Sayın Cengiz İskender Özkan hocamızın Anaksimandros'un Bilimsel Devrimi adlı düşüncelerini zevkle dinledik. Bize felsefenin doğuşunun gün dönümünün ikinci şafağı olan Anaksimandros'u anlattı. Cengiz hocamızın bu yazısında Akademisyen Yayınevi tarafından yayınlanmış Bilim Tarihi adlı kitapta yayınlanan Bilimsel Devrim Nedir yazısının bir bölümü olarak Anaksimandros'un bilimsel devrimini paylaşmış bizimle. Şimdi burada Cengiz hocamız anlattı. Burada en muazzam benim dikkatimi çeken cümle Anaksimandros'un Thales'in okyanusunu Cengiz hocamızın cümlesinden alıntı yaparak söylüyorum. Anaksimandros Thales'in okyanusunu düşüncesinde silmiştir. Muazzam. Düşünceyle silmek. Bir şeyi düşünceyle silmek. Tabii Cengiz hocamız daha detaylı şekilde anlattı. Bence felsefe tarihi hazır bulunmaz. Hazır bir felsefe tarihi yoktur. Ancak kitapçılara gittiğinizde raflarda bulabilirsiniz. Bu raflarda yer alan hazır gördüğünüz felsefe tarihlerinin yazarları eğer filozof değilse benim gözümde felsefe tarihi değeri taşımaz. Eğer bir filozofa ait değilse o zaman sen kendin yazmadıkça o felsefe tarihi değildir. Ama ben Anaksimandros'a ilişkin çağdaş bir filozof Bertrand Russell'ın Felsefe Tarihi kitabını buldum rafta ve burada Anaksimandros'la ilgili kısmı ilkin paylaşacağım. İkinci olarak da Hegel'in felsefe tarihi üzerine derslerini rafta buldum. Buradan da Anaksimandros bölümünü paylaşacağım ayrı ayrı. Bertrand Russell Marksist, çağımızdaki tek canlı felsefe teorisi olan Marksist teorinin savunucularından biridir. Filozof ve bilim alanında derinleşmiştir. Aynı zamanda felsefe tarihi de yazmıştır. Oradan Miletos Okulu başlıklı yerden Anaksimandros'la ilgili düşüncelerini kısaca paylaşmak istiyorum izin verirseniz.
Marksist olduğuna göre Russell, Marksist ekonomi politik açısından düşünceye yaklaşıyor. Ne demek ekonomi politik? Özellikle Marksist ekonomi politik, geçiş toplumunun nereden ve nereye geçebileceğinin modellerini tartışır. Bu modernitenin derinlik modellerinden biridir. Marx'ın ekonomi politik derinlik modeli geçiş toplumu konusunda derinleşir. Buradaki çatışma burjuva sınıfı ideolojisi ve proletarya ideolojisi arasında derinleşmeyle sağlanır. Ekonomi politik derinlik modeli, geçiş toplumu derinlik modeli de diyebiliriz. O halde doğrudan Anaksimandros'la ilgili, Anaksimandros diyor Russell, atlayarak ilerleyeceğim. Bütün şeylerin tek bir ilk uzyadan da diyebiliriz, şeyden, şeysellikten, Türkçe'de tözden denmiş ama bence uygun görünmüyor. Sizce İskender Hocam?
Başlangıç diyebiliriz. Arke'yi bazen töz diye çeviriyorlar. Pek uygun değil bence de. Başlangıç ya da ilke demek, ilk gelen anlamında daha iyi.
Evet, ilke diyelim. Teşekkürler hocam. İlkeden ya da arheden geldiğini ama bu arhenin Thales'in savunduğu gibi su ya da bildiğimiz başka bir arhe olmadığını, başka bir ilke olmadığını savundu. Devam ediyor Bertrand Russell. Bu ilke ya da arhe sınırsız, sonsuz ve yaşlanmayandır. Bütün dünyaları kaplar. Şimdi Anaksimandros burada dünyayı çoğaltan adam diyebiliriz ona. Anaksimandros için dünya tek bir dünya değil, dünyalar vardır. İlk arhe ya da ilke aşinası olduğumuz çeşitli arhelere, ilkelere dönüşür ve bunlar da birbirine dönüşür. Peki o halde oluş ve bozuluş neye göre oluyor? Yani apeirondan, sınırsızdan, sonsuz ve yaşlanmayan bu arhe ve ilkeden tümüyle rasyonel olan ilk Anaksimandros'un icat ettiği bu apeirondan oluş ve bozuluş nasıl meydana geliyor ya da yok oluyor, bozuluyor? Oluş ve bozuluş birbirini adalet ilkesine göre telafi eder diyor Anaksimandros. Şöyle aktarıyor Russell, şeyler içinden çıktıkları biçime Buyurulduğu gibi tekrar dönerler çünkü zamanın düzenine göre yaptıkları adaletsizliğin kefaretini öder ve telafi ederler. Russell biraz ileride Anaksimandros'un ilkeyi, arheyi, onun apeiron olarak aldığı ilkeyi karşıtlık fikri üzerinden varmış olduğunu söylüyor. İlk defa, tabii bu ilk dediğimiz ikinci filozof olarak tanınıyor. Fakat daha önce Thales karşıtlık fikri üzerinden varmamıştı su arhesine. Apeiron ilkesine karşıtlık fikri üzerinden, böylece dünyayı ikiye bölerek, dünyaları çoğaltarak varıyor. Karşıtlık fikri üzerinden Apeiron'a varıyor. Bu Bertrand Russell'ın dikkatini çeken Anaksimandros'la ilgili ekonomi politikten hareketli, Marksist ekonomi politikten hareketli açıklaması.